Merhaba sevgili akrepler. Hoş geldiniz kanalıma, videoma sevgili akrep burçları. Evet, 8 Ağustos haftalık kahve falınız için karşınızdayım. Huzurunuzdayım sevgili dostlarım. Eğer şu an sizler de videonuzu açtıysanız, kanalımdaysanız çok teşekkür ediyorum sizlere öncelikle sevgili akrepler. Evet, dilerseniz Instagram adresim hergünhoroskopastrolojikahvem, YouTube katıl butonuyla da bana ulaşabilirsiniz. Ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Diğer bakımlarımdan da bilgi alabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet sevgili akrepler, niyet ettiniz mi? Eğer niyet ettiyseniz fincanınızı kaldıracağım ve sizler için tüm akrep burçları adına yorumlayacağım sevgili dostlarım. Niyetleriniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Evet sevgili akrep burçları. Bakın sizler de görün sevgili dostlarım. Evet sevgili akrep burcu. Çok iyi bir yoldasın sevgili akrep. Kısa bir süre önce yeni bir yola girmişsin. Yeni bir amaç edinmişsin kendine. Fark edileceksin bu girdiğin yolda, yaptığın işle ya da neyle ilgili karar değişikliği yaptıysan, karar verdiysen yaşamınla ilgili artık çok iyi şeyler yapıyorsun. Çok iyi bir yoldasın. Fark ediliyorsun sevgili akrep. O kadar gayretlisin ki gittiğin yolda şu an neyle uğraşıyorsan, neyle ilgili uğraş veriyorsan sonunda sen kazanacaksın. Çünkü o kadar gayretli çıkmışsınız sevgili akrepler. Çok doğru yoldasın. Lütfen yürümeye devam et yürüdüğün yolda. Farklı bir yöne gitmek, şu an bir karar vermek, bir karar değişikliğine gitmek sana zarardan başka hiçbir şey veremez. Lütfen elindekileri korumaya çalış sevgili akrep. Bir teklif dahi alsan şu anda yeni bir iş teklifi asla kabul etme bu teklifi. Çünkü gelen teklifler senin zararına, şu elindeki işini, şu an yapmış olduğun mesleğinle ilgili herhangi bir değişiklik yapmaman konusunda uyarı var. Öğrenmeniz gereken aslında bakın burada sabır sevgili akrep. Sabırlı olun lütfen. Siz kazanacaksınız. Zaten bir yatırım düşünmüşsünüz ya da yatırım yapmışsınız kısa bir süre önce, aileniz de arkanızda sizi desteklemiş, belki de aileyle ilgili bir birlikte yapılan bir adım atılmış. 4 rakamı var. 4 vakte kadar da bundan iyi sonuçlar alacaksınız neye yatırım yaptıysanız.
Burada yeni bir yerleşim alanı var. Yeni bir yere mi taşındın, yeni bir şehirde ya da ülkede misin? Ülkeye alışmaya, yerleşmeye çalışıyorsun, uyum sağlamaya çalışıyorsun. Uyum da sağlayacaksın. Hatta burada çok güzel bir kalp var. Aradığınız aşkı orada buluyorsunuz sevgili akrepler. Kalbiniz çok hızlı çarpacak, çok hızlı bir karşılaşma, çok hızlı bir arkadaşlık ve aşka dönüşen bir arkadaşlık olacak sizler için. Gittiğiniz yerde yalnız değilsiniz sevgili akrepler. Çünkü bir gemi var. Gemide bu iki insan çok mutlular. Romantizm dorukta. Ayaklarınız yerden kesilecek bu aşkla. Bir de yol var ama bu yola ansızın çıkacaksın sevgili akrep. Ya yolda tanıştığın ya da bu yolu tamamladığın zaman sonunda biriyle tanışıyorsun. Bu insan senin hayatına bir arkadaş, bir dost gibi giriyor. Sana bir yol çiziyor. Böyle bir rehber gibi çıkmış. Size mutlu edecek gelişmeleri yaşayacaksınız. Çok böyle sizin üzerinizde etkili olacak bir dost olacak. Çok zeki, zihni çok açık. Özellikle zihinsel yetenekleri çok güçlü bir insan hayatınıza giriyor sevgili akrepler. Siz zaten aslında kendiniz çizdiğiniz yolda ilerleseniz, hiçbir yöne sapmasanız, etrafınızın etkisi altında kalmasanız, siz zaten çok doğru kararlar alacakmışsınız bu zamana kadar. Ama hep birilerinin etkisi altında kalmaktan, özellikle ailenizin etkisi altında kalmaktan, kendi fikirlerinizi uygulayamadığınız için şu an bazı sorunlar yaşıyorsunuz yaşamınızda. Çünkü sizin fikrinizden, yapmak istediklerinizden hep vazgeçiren birileri olmuş. Farklı bir yerde olacak mısınız? Farklı bir durumda olacak mısınız? Yani koşullarınız, yaşam şekliniz tamamen farklı olacakmış. Dışarıdan dayatılanlar size aslında şu anki pişmanlıklarınız, biraz geriye dönüp bakıyorsunuz, pişmanlıklar yaşıyorsunuz. Biraz harcamalarınız artabilir. Sevgili akrepler, dikkat. Bu harcamalarla ilgili birazcık size sıkıntı verebilir. Borçlarınızla ilgili özellikle bununla ilgili birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu hafta bakın sıkıntılarınızı falan atıyorsunuz artık aslında sevgili akrepler. Sadece maddi anlamda biraz böyle problemler var. Onun dışında sıkıntılarınızı siz çok doğru yolda olduğunuzu şu an bile hissediyorsunuz.
Sizi frenleyen bir şey varmış aslında. O frenleyenin ne olduğunu tespit edeceksin sen. Kim olduğunla karşılaşacaksın, olayı çözeceksin. Seni durduran, frenleyen, hata yapmana neden olan aslında. O olay ve o insandan uzaklaşıyorsun. Çünkü o olay neyse seni frenleyen, bir yerden bir yere savrulmuşsun o olay sonrasında. Korkular, yine aynı hatayı yaparım endişesi bu hafta biraz seni yorabilir ama kaybetme korkusu özellikle çok fazla olabilir bu hafta. Lütfen dikkat sevgili akrep. Bir dava var ama bu dava ile ilgili size bir yazı gelebilir. Belki bekliyorsunuz, belki beklemiyorsunuz ama yasal bir süreç var. Sizin için bununla ilgili bir, yani bunlarla ilgilenmeniz gerekebilir bu hafta sevgili akrepler. Bu da sizin psikolojinizi biraz yorabilir. Karamsar olmayın. Özellikle kaybetme korkusu çok yoğun çıkmış tabakta. Neyi kaybetmekten korkuyorsanız üzerinde yoğunlaşmayın lütfen. Bu konuyu fazla düşünmeyin. Özellikle alışkın olduğunuz bir durumdan, burada alışmış olduğunuz bir ortamdan kopmayla ilgili ya da alıştığınız bir insandan kopmayla ilgili bir uyarı var. Bununla ilgili korkular yüzeye çıkmış. Özellikle ilişkinizle ilgili sevgili akrepler, yaşadığınız ilişkiyle ilgili bir kopma, bir ayrılık gerçekleşebilir. Bir karar verebilirsiniz ilişkinizle alakalı. Ama az önce söyledim, bakın burada yine bir mahkeme olayınız var. Lütfen ilgilenin mahkemenizle, üzerine düşün. Eğer üzerinize düşmezseniz, ilgilenmezseniz onunla ilgili bazı sorunlar veya davanın sonucu uzayabilir. Bir noktaya bakıyorsun. Bir noktaya kilitlenmişsin. Bu noktaya, yani istediğin yerde görmek istiyorsun kendini sevgili akrep. İstediğin bir yer var. Ama bu yere odaklanmışsın.
İstediklerini elde edeceksin inşallah. Sevgili akrep, istediklerine ulaşacaksın. Ulaşmak için bakın çok güzel bir Yunus çıkmış. İstediğinizi elinize alacaksınız. Şu an niyetinizle ilgili elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Sevgili akrep, kendinize güvenmeniz gerekir. Bir de sonuç kağıdı var, size gelecek bir sınav sonucu gibi çıkmış. Bu sınavla ilgili sonuç çok olumlu olacak. İnşallah sizin mi, evladınızın mı, torununuzun mu bilmiyorum. Belki de yeğeninizin, ama sınav sonucu tam istediğiniz gibi, beklediğiniz gibi size ulaşıyor. Bir altın bilezik var ama burada. Hükümetle ilgili bir iş ya da bir sorun, bir problem, böyle düğüm olmuş. Sevgili akrep, bu düğümü çözmek sizin elinizde. Bununla ilgili bir gelişme olacak, bir haber alacaksınız. Telefonla size ulaşılacak. Bu haber sonrasında harekete geçiyorsunuz. Kaplumbağa şeklinde bu kadın ya da erkek size biraz böyle şey yapıyor. Eleştirilerde bulunuyor. Eleştirilerde tenkit ediyor sizi. Bu insan sizin yakın çevrenizde, özellikle komşunuz mu, akrabanız mı, kardeşiniz mi, bunlarla ilgili biraz problemler yoğun çıkmış. Tenkit eden, sürekli eleştiren, olumsuz etkileyen, özellikle sizi, psikolojinizi etkileyen bir insan. Bu insana da lütfen dikkat edin. Bununla ilgili sorunlar yaşamamak için. Evet sevgili akrepler, enerjinizi koruyun lütfen. Sevgili akrep burçları, 8 Ağustos haftalık kahve falınızla huzurunuzdaydım, karşınızdaydım. Dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir. Videomu beğenebilirsiniz. Instagram adresinden bana ulaşabilir, beni takip edebilirsiniz. YouTube katıl butonuyla da üye olabilirsiniz sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.